İyi çocuk ol. Dünyadaki en kolay şey anne babalara ya da çocuk yetiştirenlere tavsiyede bulunmaktır. Ama en zoru ise bir çocuk yetiştirmektir. Unutmayalım ki bir çocuk büyüklerini dinleme konusunda asla iyi değildir. Fakat onları taklit etmede çok beceriklidir. Çocuk yetiştirmek ile çocuk büyütmek arasındaki farkı biraz anlatalım. Herkes evlenebilir, çocuk sahibi olabilir ve çocuk da nasıl olsa bir şekilde büyür. Sonra topluma karışır. İşte esas mesele ondan sonra başlar. İyi yetiştiği ya da iyi yetiştiremediği topluma karıştıktan sonra ortaya çıkar. Çocuklara iyi bir dünya bırakmanın yolu önce dünyaya iyi bir çocuk bırakmaktır. Yani iyi bir çocuk kazandırmaktır. Peki iyi bir çocuk nasıl olur? Nasıl yetiştirilir? İşte cevabı. Çocuğunuzun nasıl davranması gerektiği konusunda net olun. Kendilerini kontrol etmek ise onlara ait olsun. Birincisi, kesin kurallar belirleyin ve ondan bu kurallara saygı bekleyin. İkincisi, bu kuralların ve beklentilerinizin sebeplerini mutlaka mantıklı bir şekilde ve anlayacağı bir şekilde ona anlatın. Üçüncüsü, olumlu davranışlarının farkına varın ve bunu ona belirtin. Ve en önemlisi dördüncüsü, bu kurallara en başta siz uyun. Beşincisi ise vicdan eğitimi verin. Yani kurallara uymadığında bir suçluluk hissi oluşmasına müsaade edin. Hemen onu rahatlatmayın. Hatalarından bir sorumluluk çıkarmasını, bir ders çıkarmasını ve bazen bunların bedellerini de ödemesini sağlayın. Bir zorluk yaşadığında o zorluğu hemen siz çözmeyin. Çocuğun bu problemi kendi başına çözmesine izin verin ki kendisini iyi hissetsin. Ailede bazı konularda onun da kararlara katılmasına izin verin ve onun kararına saygı duyun. Düşünmeyi, sabretmeyi ve beklemeyi ona öğretin. Empatiyi ve şefkati öğretin ve onu takdir edin. Tabii ki en sonunda en önemlisi, bütün bunları yaparken bir ebeveyn ya da çocuk yetiştiricisi olarak sizler de çok sabırlı olun. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer beğendiyseniz bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.